Beyim.
Turgut kardeş.
Hoş geldin beyim.
Doğan.
Hoş geldin beyim.
Hoş bulduk. Abdurrahman yılanın yuvasına girdi. Bundan sonra arkadaki gözümüz olacaktır inşallah.
Lakin ölü müdür, diri midir bilmiyoruz beyim.
Ya Noyan'ın güvenini kazanamadıysa, ya başına bir hal geldiyse beyim.
Bunu öğrenmenin tek bir yolu vardır. Yılanın yuvasına girmek. Ben de onu yapacağım.
O halde tez gidelim beyim.
Şimdi değil Turgut kardeş. Noyan'a saldırmak için onun tüm zayıf yönlerini bilmemiz gerekiyor. Artık obamızın da desteği yoktur. Size durum nedir? Haini bulabildiniz mi?
Maalesef beyim. Koca baştan şüphelenirdik, onu da Moğol'dan biz kurtardık.
Attıkları her adımı bilip misliyle mukabele etmeden bu savaşı kazanamayız. Bir an evvel Abdurrahman'ın akıbetini öğrenmeliyim. Bu arada siz de obadaki haini bulacaksınız. Halime?